Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok şükür ki iyiyim. Hiçbir sıkıntımız yok. Sizler de inşallah çok çok iyisinizdir. Hepinizin iyi olduğunu umaraktan videoma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bugün yine <laughs> bir süpürge videosu çekiyorum. Bu benim kanalımdaki 3. süpürge videom olacak. İlk süpürgem Philips markasına aitti ve o çeyizim için almış olduğum süpürgeydi. Diğeri ise kuzenimin robot süpürgesiydi. Hem mop hem de süpürme özelliğine sahip olan bir süpürgeydi. Xiaomi'nin bir modeliydi o da. Şimdi de anneme almış olduğum süpürge var. Şöyle genel olarak zaten nasıl bir kolide geldiğini sizinle paylaştım. Koli gelir gelmez açtım çünkü çok merak ediyorum. Hatta süpürgeyi denedim bile ben. Bizim burada inşaat olduğu için de <laughs> gündüz çekemedim. Şu an akşam çekiyorum o yüzden. Şöyle arkadaşlar, mor renginde görüyorsunuzdur. Grundig markasını tercih ettim. Grundig'in HEPA filtreli toz torbasız elektrikli süpürgesi. Aslında Philips üzerinde araştırmalar yapıyordum. Çünkü Philips marka süpürgelerinden bayağı memnun herkes. Ben de kendi çeyizime ondan almıştım. Yine anneme de onu alırım diye düşünüyordum. Fakat bayağı bir araştırdım. Hani yorumları falan okudum. Bir şey alırken zaten en çok önem verdiğim şey kullanıcı yorumları. Okudum. Trendyol sitesinden aldım arkadaşlar. Fiyatı ise 589 liraydı. Linkini zaten açıklama kısmına bırakacağım. Ve diğer süpürge videolarımın da yine linkini açıklama kısmına bırakacağım. Eğer bakmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Süpürgeden bahsedecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi mor ve siyah renginden oluşuyor.
Ebatı küçük bekliyordum ama gayet büyük bir ebatı var. Çok güzel, ağır da, hani böyle nasıl diyeyim. Philips'in mesela bazı süpürgeleri aşırı derece küçüktü. Annem onları hiç beğenmedi. Ben de beğenmedim. Böyle oyuncak gibi duruyordu. Bu ama böyle elle avuca <laughs> gelir bir cinsten. Güzel yani. Paketin içinde neler çıktı ondan bahsedeyim. İlk başta şöyle bir süpürgemiz var. Daha sonra başlıklar var. Başlıklardan önce şunu anlatayım. Şöyle uzatma borusu var. Şu şekilde. Şöyle uzanıyor bu kadar. Böyle aşırı bir uzunluğu yok, onu söyleyeyim. Daha sonra yine şu klasik başlık var. Şunun şu kısmını çok sevdim. Şöyle tutabiliyorsunuz rahat bir şekilde süpürürken. Ve başlıklar arkadaşlar. Klasik bir başlığımız var. Parke ve halı başlığı için şöyle bir başlık. Şuradaki düğmeden yine parke ayarına getirebiliyorsunuz. Klasik süpürgelerde olduğu gibi. Başlığı da bayağı iyi, güzel, büyük yani. Sonra ekstradan şöyle şeffaf poşette başlıklar var. Ay, çıkaramadım. Şöyle bir dar ağız olan bir fırçası var. Şöyle bir toz fırçası var. Yine şöyle bir fırçası var arkadaşlar. Bu da klasik başlıklardan biri. Bu şekildeydi. Şimdi makinenin genel özelliklerine geçelim. Makine arkadaşlar kablo uzunluğunu da söyleyeyim. Şöyle arka kısmında kablosu zaten görüyorsunuzdur. Şuradan çektiğiniz zaman uzanıyor ve bıraktığınız zaman kendi kendine yerine oturuyor. 6 metreye kadar uzanıyor kablosu. Şuradan açma kapama düğmemiz var. Şurasını görüyorsunuz. Şurası hız ayarını, emiş gücünü ayarlayabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Minimumdan maksimuma kadar giden bir. Burada makinemizin en önemli özelliği o motor gücünü söyleyeyim. Motor gücü arkadaşlar 750'ye kadar çıkıyor maksimum ama gerçekten çok iyi. Mesela ben Philips'in birkaç tane modeline baktım. Motor gücü onların da 750 idi ama fiyatı bundan 600 lira, işte 500 lira falan fazlaydı. Yorumları da okuduğum zaman hiç gerek yok dedim yani bu kadar para vermeye. İkisi de aynı işlevi görüyorsa. O yüzden bunu tercih ettim açıkçası. Fiyatı da çok uygundu. Daha sonra toz torbasız bir süpürge demiştik. Şöyle şurada şeffaf bir kısım var. Görüyorsunuzdur. Burası bunun toz haznesi, yani tozların, pisliklerin biriktiği yer burası. Şurada bir düğme var, görüyorsunuz. Burayı böyle aşağıya doğru ittirdiğim zaman şunu böyle çıkarabiliyorum rahat bir şekilde.
Daha sonra bunun içindeki tozları dökebiliyorum. Şeffaf olması da ayrı güzel zaten. Hani içerideki tozun ne kadar biriktiğini görebiliyorsunuz. Zaten burada da uyarı bir çizgi vermişler. Daha sonra bunun kapağını da yine aynı düğmeden açıyorum. Şöyle aşağı kaydırıyorum. Şu şekilde açıyorum. Ben <laughs> az önce denediğim için birazcık tozlu içi, kusura bakmayın. Şu şekilde gayet rahat bir kullanımı var. Yine aynı şekilde bu düğmeyi buraya oturtup bu şekilde kapatıyorum ve bırakıyorum. Şu şekilde motoru koruma filtresi var burada arkadaşlar. Yıkanabilir. Şurada şunu şuradan çekiyorsunuz bunu. Çok rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Şurada bir sünger var, o da çıkıyor. Şu ikisini yıkayabiliyorsunuz. Hafif yıkadıktan sonra temiz tarafını yıkıyorsunuz bunun. Bunu da süngeri suyun altında tuttuktan sonra sıkıp bekletiyorsunuz. Ve en az bir gün kurumasını beklemek gerekiyormuş. İyice kuruduğuna emin olduktan sonra kullanabilirmişiz. Diğer türlü zaten zarar verebilir motora. Yine aynı şekilde takıp ve oturtuyorum yerine. İyice oturduğundan emin oluyorum. Ve şimdi yerine oturtacağım bunu. Bu şekilde yine rahat bir şekilde oturuyor. Şu sesi duyduktan sonra işlem tamam oluyor. Bir de arkaya, yani HEPA filtresi arka tarafta zaten. Orayı da göstereyim. Şu şekilde şurada bir yer var. Oradan yukarıya bastırıyorum ve bunu çıkarıyorum. Bunun filtresi zaten şu arkadaşlar. Bu da çıkıyor buradan. Öncelikle şu süngeri yine yıkayabiliyorsunuz. Yıkayıp yine bir gün oda sıcaklığında bekletmeniz gerekiyor. İyice kuruduğuna emin olduktan sonra kullanıyorsunuz. Bu da çıkıyor buradan. Bu şekilde çok rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Tutup çekmeniz yeterli. Bunu da yine yıkayabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve kurumadan kullanmıyorsunuz. Yıkatıp kuruduktan sonra tekrar yerine şöyle basit bir hareketle oturtup şunu da şunun içindeydi zaten, içine yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. Süpürgemizi kurup çalıştıralım bakalım. Şöyle şurayı takıyorum. Daha sonra uzatma borumu kullanacağım. Şu şekilde şuraya halı fırçasını deneyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde tamam. Şunları bir kaldırayım ortadan.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Süpürgenin 2 yıl garantisi var. Faturasıyla birlikte saklayın. Faturası zaten geliyor elinize. Şöyle de bir kullanma kılavuzu geliyor arkadaşlar. Faturası ve garanti belgesi kullanma kılavuzunun içinde. Şöyle de faturasının arasına koyup sakladım. Herhangi bir aksilik olursa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani rahatlıkla sıkıntınızı halledebilirsiniz. Zaten Grundig markası Arçelik Beko garantisiyle hani şey yapıyor diye biliyorum. O yüzden güvendim zaten açıkçası bu markaya. Bu şekilde yani bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi fişini takıp çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi makinemi açıyorum. İlk başta minimumdaki emiş gücüne ve sesine bakalım istiyorum. Şöyle minimuma çevirdim ve açıyorum. Şu şekilde minimumda sesi bu kadar çıkıyor. Çok az çıkıyor gerçekten sesi. Emiş gücü de yine böyle yaptığınız zaman halının üzerinde şu an halı örtüsü var. Yani halı örtüsünü kavruyor. Hemen kalkmıyor. Öyle söyleyeyim. Çok kötü değil ama en düşük seviyede de süpürülmez diye söyleyeyim size. Şimdi maksimuma getiriyorum. Şu an maksimumda sesi arttı ve gördüğünüz gibi emiş gücü de gerçekten arttı şu an. Bayağı bir yapıştı halıya. Vakumladı ve bayağı iyi yani. Yani şu şekilde bütün evi süpürürseniz gerçekten kolunuz ağrır. O yüzden birazcık seviyesini düşürürüm ben. Tek elle yapamıyorum. İki elimi de kullanmam gerekiyor. Yoruyor da. Bu şekilde. Linkini dediğim gibi bırakacağım. Diğer süpürge videolarımda linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu süpürgeyi alıp hani almak isteyenlere yol göstermişimdir ya da kafalarındaki soru işaretlerini kaldırmışımdır diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu sonlandırıyorum artık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.